Evet, buradaki insanlar beni iyi tanır. Fötür şapkalı, bakışlarıyla delip geçen çetin ceviz yaban arısı. Benim işim sadece bir iş değil, yapmam gereken bir şey. Kemiklerinin derinliklerinde. Ama kemiklerin bile yok çünkü sen bir böceksin. Ama daha derinlerde, o yumuşacık böceğin içinde. Anladın işte.
İçi yumuşacık böcekler mi? Ne kadar lezzetli. Sanırım acıkıyorum. Ve eminim ki Willow'un dedektifçilik oynaması bize nefis problemler sunacak. <laughs>
Nasıl mı büyük dedektif oldum? Buraya nasıl mı geldim? Benim hikayem daha dün gibi hatırladığın türden. Çünkü gerçekten de dündü. Bazı karıncalar yiyeceklerini kaybetmişti. O yüzden benden ve diğer böceklerden yardım istediler. Bu dava hakkında içimde bir his vardı. Çözebileceğimi hissettim. Yemek Chaucer'ın ağzında.
Nasıl girmişler öyle?
Avludaki böcekler heyecanlandı. Bana büyük dedektif adını verdiler. Ancak bir sorunum vardı. Tespit çalışmalarımın böceksi çalışmalarımı engellemesine izin veremezdi. Olay şu ki dedektiflik işini sevdim. Sakızın üzerindeki kurtçuklar gibi yapışmıştım ona. İki işi de hakkıyla yapmalıydım. Çok geçmeden bir ofise ihtiyacım oldu. Ayrıca havalı jalüzi, havalı bir bıyık ve havalı bir dedektif sesi. Rick Sokar. Özel gözünüz. Davalar bir vızıltı yarışmasında vızıldayan sinekler gibi gelmeye başladı. Mantis'in değerli talaş koleksiyonu davasında olduğu gibi. Cevap bir termit. Onu yiyebileceğini düşünmüş.
Ne olmuş? Salataya benziyor.
Ya da salyangozun kabuğu davasında olduğu gibi. Cevap hiç kimse. Sümüklü böcek olduğunu unutmuş.
Vay canına! Demek o yüzden. Aa, bir dakika. Böcek olmaktan nefret ediyorum.
Her şey mükemmel gidiyordu. Neler yaptığımı ekibe söylemenin vaktinin geldiğini hissettim. Çakallarla dolu bir açık büfeye gelen tavşandan bile daha gergindim. Ama denemek zorundaydım. Merhaba çocuklar. Herkesle paylaşmak istediğim bir konu var şimdi.
Elbette ama birazdan Willow. Önce benim söylemem gereken bir şey var. Ekibimizden biri bize gerçekten zarar veren müfredat dışı bir etkinlikle meşgul ve bunun durması gerekiyor çünkü artık suyu çıktı.
Sid, tüm bu hızlı flört olayı kontrolden çıkıyor. Hiç göremiyoruz seni.
Evet, çok zaman alıyor. Salyangoz hızlı flörtü yavaş olur.
Ciddi olun çocuklar. Küçültücü çok önemli. Ekip olarak tüm dikkatimizi işimize vermeliyiz. İstisna yok. Tamam bak. Tamam. Willow, paylaşmak istediğin konu ne?
<laughs> Hiçbir şey önemli değil. Şimdi ne yapacaktım? Kararımı verdim. Tüm dedektifçilik oyunundan vazgeçecektim. Ama sonra kapımdan içeri o girdi. Ve asla reddedemeyeceğim o davayla. Davanın adı...
Çalıntı şeker. O benim ödülümdü. Büyük annemden bir hediyeydi. Nesilden nesile geçti. Şimdi çalındı. Lütfen, lütfen yardım edin.
Hayır mı diyecektim? Tabii ki davayı alıyorum. Odun fuarına giden bir termitten daha hızlı bir şekilde o şekerin izini sürüyordum. Sokaktan haber alıyordum. Bahçedeki fısıltılar. Böcekler bir şeyler biliyordu. İpuçlarını takip ettim. Çok fazla izlemem gerekti. Çok zamanım aldı. Evden uzakta geçen uzun bir zaman.
Baksanıza, Willow nerede?
Bulaşık sırası onda durmadan birikiyorlar ve ben çok açım.
Chaucer, sen hiç tabak kullanmıyorsun ki.
<laughs> Evet, unutmuşum. <laughs>
Garip bir durum doğrusu. Görevlerinden kaçmak hiç Willow'luk bir hareket değil.
Başının bir çeşit belada olduğunu düşünmüyorsun değil mi?
Ah, muhtemelen.
Olamaz. Başı dertte. Hayır.
Herkes sakin olsun. İyi olduğuna eminim. Ama bak ne diyeceğim. Herkesin bahsettiği şu yeni dedektifi tutacağız. Emin olmak için yani.
Bir sabah ofisimde teşekkür mektubumu okuyordum. Aniden bir felaket geldi. Ah, hayır hayır hayır.
O da bir şey mi?
Ne yapacağım şimdi?
Bir gün büyük babanın nasırlarıyla uğraşıyordum ve...
Nasırlarıyla mı? <laughs> Oh.
Hayır. Eğer bizimkiler dedektif olduğumu öğrenirlerse hapı yutarım. Ah! Gel.
Merhaba Bay Büyük Dedektif. Bir arkadaşımız var. Adı Willow. Ve onun için endişeleniyoruz. Onun neden artık evde olmadığını öğrenebilir misin acaba?
Aa, elbette yani Bay daha önce hiç tanışmadığım insan adam. Konuyla ilgileneceğim. Adı neydi? Willow.
Willow.
Evet, Willow. Onu bulacağım. Rick Sokar her zaman adamını bulur. O adam bir kadın olsa da. Hatta eşek arısı. Anladınız işte.
Aa, bu dedektifi sevdim. Evet, iyi biri.
Willow'a ne olduğunu öğrenebilecek biri varsa bu kesinlikle o dedektif. Bunu hissedebiliyorum.
Affedersiniz. Bunu gördün mü? Şeker hazinem. Onu gördün mü? Çalındı. Benim değerli varlığım. Gördün mü?
Aa, hayır, üzgünüm, görmedim.
Hanımlar bakar mısınız? Bunu gördünüz mü? Çalındı.
Ay canına, bu mahallede yaşamak oldukça zorlaşıyor.
Ah, bütün gün kabuğunda saklanıp kestirmek çok daha güvenli geliyor bana.
Bunu her gün yapıyorsun zaten.
Bu kötü oldu. Arkadaşlarıma iyi olduğumu söylemenin bir yolunu bulmalıydım. Gizli kimliğimi açıklamadan tabii ki. Yani demek istediğim Willow iyi. Onu takip ediyordum ve...
Birini mi öldürdü?
Uçurumdan mı düştü?
Herkesten nefret mi ediyor? Aa, bir dakika, o benim.
Hayır, hayır, hayır. Willow iyi. Aslında harika. Uzun zamandır kayıp çünkü. Ah, kendine biraz zaman ayırıyormuş. Zararsız bir şekilde rahatlatıcı. Şüpheli bir şey yok. Hiç. Yani zararsız şeyler. Son derece zararsız ve rahatlatıcı aktiviteler. Mesela bir mantisten tüm gün shiatsu masajı, bir nilüfer yaprağı üzerinde uyuklamak. <laughs> Böyle yani her şey bir salatalık kadar güzel. Merak etme, tamam mı? Görüşürüz. Bu onları bir süre rahatlatır.
Hayır, hayır, hayır. Shiatsu Zek uyuklamak mı? Willow!
Evet, Willow hayatında ne zaman uyuklamış ki? Dünyanın sonunun geldiğine dair kanıt arıyor olsaydım <laughs> şu an bulmuştum.
Yani dünyanın sonunu bilemeyeceğim ama Willow'un başı ciddi bir belada olmalı. Ona göz kulak olsak iyi olur.
Yine de o şekeri bulmam gerekiyordu. Yani bir ipucum vardı. Çöp tenekesi hakkında duyduğum bazı söylentileri takip etmem gerekiyordu.
Dedektifin ofisine girdi. Hadi neler döndüğünü enine boyuna öğrenelim. Willow nerede? Neler oluyor?
Willow mu? Willow ne? Willow şu an burada değil. <laughs> Görüşürüz.
Ama onun buraya geldiğini gördük.
Bunun bir açıklaması olmalı. Takip edelim.
Şekeri çalmak iyi olacak. Ne zaman ayıracağız?
Asla. Sizi bulmak birkaç gün ve gecemi aldı. Ama oyun bitti. Teslim et onu. Yoksa delinirsiniz.
Bize zarar verme. Al onu, al onu. Hepsi senin.
Kayıp şeker vakası çözüldü.
Aa, Bay Dedektif.
Willow nerede? Ve çalınan şekeri nereden buldun?
Ne?
Oo, şeker hırsızı sen misin? Nasıl yaparsın?
Burada çılgın bir suç çetesi mi işletiyorsun?
Ah, bu iyi gitmiyor. En azından bu şekeri o karıncaya geri vermeliyim.
Takip edin. Orada. Yakala onu Chelsea. Kaybediyorsun dostum. Oh. Willow? Oh. Oh.
Ah, al o zaman. Senin hazinen.
Teşekkürler, sen gerçekten gelmiş geçmiş en büyük dedektifsin.
Ne?
Yarın görüşürüz.
Ama Willow, anlamıyorum. Neden tüm dedektiflik çalışmalarını bizden sakladın?
Aa, çocuklar, çok üzgünüm. Bana birini tercih ettirmenden korktum. Ve ikisiyle de gerçekten gurur duydum.
Oh, bekle. Daha önce Sid için yaptığım konuşmayı kastediyorsun. Oh, kahretsin. Bu gerçekten sadece Sid içindi. Aslında salyangoz hızlı flört servisi aradı ve Sid'in ortaya çıkmasını engelleyip durduramayacağımı sordu.
Willow, şunu söylemeliyim ki bence harika bir dedektif olman şimdiye kadarki en iyi şey dostum.
Bence de Willow.
Gerçekten mi? Oh, teşekkür ederim çocuklar.
Ve aslında ne düşündüğümü biliyor musun? Hepimiz katılmalıyız takım. Ne dersiniz? Böceksiler görev başında diyebilir miyiz acaba?
Aa, galiba hayır.